Hepinize merhaba arkadaşlar. The Crew ikinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, The Crew ikiye kocaman bir güncelleme geldi. Devasa on dokuz gigabayt, hatta on dokuz buçuk gigabayt büyüklüğünde bir güncelleme geldi. Yeni envanterler, yeni arabalar geldi gibi gibi. İlk girişim, daha oyuna girmedim arkadaşlar güncellemeden itibaren. Hadi hep birlikte bakalım neler gelmiş görelim. Bu kadar büyük bir güncelleme içinde neler barındırıyor çok merak ettim. Evet, yeni araçlar geldiğini biliyoruz. Wow. Hatun çok hoşmuş be. Bu da bayağı iyiymiş. Yeni karakter üç taneydi. Bayağı çok. Oh. That's cool. Karakterler çok iyi. Ama ben bunu seçerim. Vallahi ben bunu seçerim. Bu çok hoşuma gitti. Ya oyun bana neden böyle bir şey yapıyorsun ya arkadaşlar? Bak bir önceki videoda ne dedik? Lancer'ı alacağız dedik değil mi bu seferlik ödül? İşte sürekli böyle şey yapıyor. Oyundan atıyor beni. Oyundan atıyor. İnternet. Vay, bu da değişmiş. Araçlar değişmiş. Sürekli beni oyundan atıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal internetimden kaynaklı ya. Sürekli beni oyundan atıyor. Nedenini anlayamadım ya. Yapma etme eyleme dostum ya. Lancer'ı alacaktım ya. Lancer'ı alacaktım. Yarış arkadaşlar gidiyorum sona doğru kopuyor böyle. Ödülün sonuçlarını alamıyorum. Yarışın sonuçlarını alamıyorum. Kaçıncı sırada bitirdim, neyle bitirdim gibi gibi ödülleri alamadım. Böyle bir sıkıntı yaşıyorum. İnternetten kaynaklıdır büyük ihtimalle. Sürekli internet kopukluğu yaşıyorum. Çünkü Forza'da da aynısını yaşadım. Yeni internette böyle sıkıntı yaşıyorum. Yeni internetim eskisinden daha iyi ama bunda böyle bir sıkıntı yaşıyorum. Nedenini bilmiyorum. U I D'den bağlandığımız için midir? Onu bilmiş değilim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve burada buraya girebiliyor muyuz? Peki e, buraya new account. Bunlar hmm, evet. E, peki. E, peki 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 peki. Uf, Nissan'a bak be. Hemen girdik. Arayüzümüz böyle gördüğünüz gibi. Buralar e, Witches kısmı. Of, buraya yalnız çok güzelmiş arkadaşlar ya. Hobi yakında gelecekmiş. Crew Management. Wow, Crew iş adamları, grup iş adamları. E, Witches profil. Buradan profile gidebiliyoruz. Burası aktivitelerin olduğu yer. Burası da yine setting'ti değil mi? Evet, setting'ti. Abi bu baya güzel olmuş ya. Ya bu oyunu nasıl sevemiyorlar anlayamıyorum arkadaşlar. Yani bakın.
Şu an piyasada çok oyun olduğu için biraz böyle de. Yani oyun var ya şu an öyle bir aşamada ki dön-, zamanında yani birkaç sene önce, birkaç sene de demeyelim hatta altı yedi sene önce böyle bir oyun çıkmış olsaydı millet ağzı açık yani büyük bir keyifle bu oyunu oynardı arkadaşlar. Ama şu an bu kadar güzel bir oyuna neden değer vermiyorlar? Özellikle bizim Türkiye'de neden sevilmiyor anlamış değilim. Oyun baya keyifli ya. Getirilen sürekli güncellemeler, yenilikler ve çılgınca değişik şeyler baya keyifli. Evet arkadaşlar şimdi e, bakın şu var ya, şunu kasarsanız arkadaşlar bakın şu da önemli. Hemen bilgisini vermiş olayım. Oyun beni bir daha atmadan. İnşallah bir daha atmaz video sonuna kadar da ama atacağından eminim. Hadi bakalım dostum, bunu o kadar uzatacak ne var ya? Evet. Şimdi burada arkadaşlar bakın. Bunları yaparsanız şu mavi paralardan alıyorsunuz. Görüyor musunuz? Mavi paralardan şu alttaki. İki, iki buçuk oradan verecek. iki buçuk buradan verecek. Bir buçuk da buradan. Bunlar tamamlanmış. Şurada P V P yarışlarından altı tane yapmamı istiyor. Sonra buradan aldığımız mavi paralar. Bakın şimdi nerede işimize yarayacak. Biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz ama bilme, umarım bilmeyen arkadaşlar falan vardır. Onlara göstereyim. Bu arada karakterimize bakın. Karakterimizi artık dıştan görebiliyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Karakterimizi artık normal burada yürüyorduk, göremiyorduk da koşturabiliyorum. Şöyle. Vay vay babam vay, arabalara bak. Uf, Bugatti'ye bak. Veyron. Abi ben bu Veyron'u çok seviyorum ya. Bu arabayı alacak olursak parası ne kadar ki? Çok güzel değil mi? Arabalar burada düzülü, karakterin yürüyor, sağından solundan geçiyor. Sağından soluna bakabiliyorsun. Bu e, Bugatti Veyron Edition bir iki bin on altı modelmiş. Ha, Summit Live Summit arabası. Bunu almak için Live Summit'te mücadele vermemiz lazım. Yalnız araba çok iyi be. Olağanüstü. Ya bir test edeyim ya. Uf. Şuna bak be. Çok tatlı ya. Spoiler, spoiler falan. Çok iyiymiş ya. Şuna bak. Abi yok böyle bir şey ya. Bugatti Veyron gördüm ama böylesini hiç görmedim ya. Spoiler'a falan bak. Spoiler'a bak ya. Işık da yanıyor orada. Ha, ışıklar oraya yansıyormuş pardon. Bugatti Veyron gördüm ama böylesini görmedim arkadaşlar ya. Araba çok tatlı. Bu oyunun neyi eksik kaldı biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de sürüş dinamikleri ve fizikler. Bunlar da oyuna tam oturtturulursa zamanla güncellemelerle falan oyun olur on numara beş yıldız. Evet, geldik buraya arkadaşlar. Bakın burada güzel şeyler var. Bu zaten sizin pas biliyorsunuz, o ücretli. Şimdi bakın burada mesela şunları almak için diyor ki otuz iki C C para istiyor sizden. otuz iki C C mavi paradan istiyor. Mesela Var bende şu an, veririm ama sonra geriye bir şey kalmaz. Bunu vermeye değer mi? Live Summit'ten zaten bunları alacağım. Ha, bu arabayı almak için diyorsanız olabilir, özel bir arabaysa. Bas, mesela Bugatti olsun, Bugatti için verirdim T V O için. Ama Live Summit'e gelecek, oradan alacağım inşallah. Ama Live Summit'te maalesef dediğim gibi internet bana sıkıntı yaşatıyor. Onları alamıyorum. Bakın arkadaşlar. Buradan bunları yüzde indirimli olarak gelip alabilirsiniz. Şu Mustang'e bakar mısın ya? yirmi. G T beş yüz. Evet, Ford, şey Mustang Shelby G T beş yüz iki bin yirmi model. Araba çok tatlı be. Çok tatlı be. N O S. N O S'a bakın arkadaşlar. Yeni N O S'lar. Underground burasını biliyorsunuz zaten. Evet. Ee, Underground. Underground Low. Tamam, burayı biliyoruz. Neonları biliyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kısma geçiyoruz. Bakın buralarda da mavi paralar işe yarıyor. Şunu verirseniz, şunu verirseniz şu arabalara gidiyor ki bu arabalar için şey alırsınız. Siyah cam. Bak bu arabalar için siyah cam alırsınız. Ne kadar? on C C. Verip alırım bir anda. Bakalım. Ee, şura korna. Korna gelmiş bak. Bu müzik tarzında bir korna. Bunu alırsanız yirmi beş C C paraya. Buradan işte bu arabalara ne bu kornadan geliyor diyor. Takabilirsiniz diyor. Evet. Öyle miydi yoksa yanlış söylemiş olmayayım. Street Ride, Drift Ride, Drag Ride, Hypercars. Tamam. O her sınıfta, evet, hemen hemen her sınıftaki şeye bundan takabiliyorsunuz. Tamam. Ee, şuralara bakın ya. Şu şu e, yani neonlara bakın arkadaşlar. Çok çılgınca bir şeyler. Ya oyunda çok çılgınca bir şeyler geliyor ya. Baya aksesuarlı güzel. Yalnız ben şu paraların, şu altınlar var ya, bunların ne işe yaradığını daha çözmüş değilim. Bende sekiz yüz bin var. Bakın. sekiz yüz bin mi? Evet. Bende bayağı var ondan. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. sekiz yüz bin var bende. Nereye harcayacağım? Nerede kullanacağım? Şu an onu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yazarsa sevinirim. Ee, select diyor. Hatta on para al. Ben bunu niye arayayım ki? Zaten bende bir ton var be. Ama bunu nereye kullanıyorum? Common pack. Nerede kullanıyorum işte o önemli. Tamam. Burada da zaten bunları alabiliyormuşuz. yirmi beş liraya, elli bir liraya yüz tane veriyormuş. Hmm. Aa, ekstra bir de mavi para mı gelecek? Bir başka para daha var. Yok, artı veriyor ya. Artı olanlar. Pardon. Gördüğünüz gibi burası da böyle arkadaşlar. Oyun bayağı keyifli, bayağı eğlenceli.
Buradan Live Summit'e girecek olursak. Live Summit. Burayı da göstereyim arkadaşlar. Gelen yenilikler. Evet, Live Summit'te bakın arkadaşlar. Kaldım dediğim gibi yarışları yapıyorum. Atıyor, yapıyorum, atıyor. Kısalarını yapabildim. Botla, helikopter, şey uçakla yapılan o kısa yarışları yaptım ama uzun yarışlardan şimdi sonuç alacağım. Gidiyorum yarışın sonuna, oyundan atıyor. Sonuçları vermiyor yani. Ha, kaç, ne kadar sürede yaptığımı vermiyor. Vermediği için de oyun kabul etmiyor. Kabul etmediği için de maalesef bu manyak arabamı alamadım arkadaşlar. Evet. E bari şu ödülleri alalım da geçelim buradan hadi. Yeni Live Summit'e bak be. Uf. Oo, yeni Nitro. Evet, zaten Nitro'dan bahsetmiştik az önce. Vay vay vay, şu araba güzelmiş be. O arabayı almam lazım. Edition o da. Neler var neler. Aha, bu paradan da koyuyorlar artık. Of. Şu sağdaki platinumdaki paketler var arkadaşlar. Bakın onları aldınız mı uçarsınız zaten. Onlardan araca taktınız mı arabanızın performansı bir artıyor ki arkadaşlar. Onlar bir paket grup halinde her arabanın bütün parçalarını o sınıftan takmış oluyorsun. Yani e, eküsüdür, süspansiyondur, odur budur hepsini aynısından takmış oluyorsun. Yani aynı paketteki şeyden takmış oluyorsun. E, çıkartmadan araba oluyor uçak. Nitrosu oluyor uçak. Bitmek bilmiyor gibi gibi arkadaşlar. Baya güzel. Oyunda güzel yenilikler var. Live Summit olayı da çok. Summit neydi ya? <laughs> Live Summit olayı da çok güzel. Şimdi bakalım burada bizim için başka. Bir de şey deneyelim. Ee, gel bakalım buraya. Jesko nerede ya? Evet. iki, oha, iki iki milyon altı yüz yetmiş beş bin altı yüz yetmiş beş bin dört yüze veriyormuş bu arabayı. Normal mavi paraya da ne kadarmış? üç yüz seksen iki C C. Vay vay vay, araba çok pahalı be. Ya bir düz dostum. Çok arabayı aldık kullandık da bir de bize şey diyor. Renk seçtiriyor. Test driver yapalım. Öf. Arabaya bak be. Bu da çok güzel bir araba ya. Of. Ya şu güncellemeden sonra benim oyunda biraz optimizasyon kısmında biraz ufak tefek sıkıntı var gibi arkadaşlar. Nedenini bilemedim. Herhalde oturmadı, zamanla oturur diye düşünüyorum. Sistemle tam bağdaşmadı. Baksanıza ufak tefek tak- takılma gibi oluyor. F P S düşüklüğü yaşıyorum.
Sistemi falan zorluyor mu? Herhangi bir şey zorlamıyor. C P U yüzde yetmişte. Bellek yüzde kırkını kullanıyor. Ekran kartı yüzde yetmiş kullanıyor. Herhangi bir şey yani zorlamıyor çok fazla ama şöyle bir ufak bir sıkıntı var gibi. O da düzelir diye düşünüyorum. Çünkü oyun optimizasyonu olağanüstü güzeldi. Araba da bir başka güzel ya. Çok hoşmuş araba ya. Araba çok hoş. Ha bir de kokpite girmedim hiç. Kokpiti göstermedim size. Yani uf, kokpitin güzelliğine bak. Oha! Top speed direksiyon üstünde mi? Çok ilginçmiş be. Çok değişik. Ya bir de bu zamana kadar şunu söylemem gerekirse bindiğim Koenigsegg serilerinden içi en şey iç açıcı. Şuna baksanız arkadaşlar, ön falan ne kadar güzel gözüküyor. Yanlar falan. Normalde diğer Koenigsegg'lerde bu kadar kokpitten rahat ve güzel göze şey göremezsiniz önünüzü ama bundan, bunun çok iyiymiş ya. Direkt yolu görüyorsun baksana. Sıfır. Abi yol çok iyi gözüküyor bunda ya. Gerçekten de bunu hep kokpitten kullanırım ya. Araba kokpitten çok iyi ya. Şuna bak. Araba kokpitten çok iyi. Evet, harika. Evet, attı, süremiz bitti. Ve arkadaşlar madem öyle şimdilik e, gelen yeniliklerden falan bahsettik. The Crew Light Summit'te de eğlencemize devam ederiz. O yeni nitroları falan özellikle merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi ha dur bakalım, Mustang nerede? Bu sınıfta mıdır acaba? Ya burası drift sınıfı ya. Burası drift sınıfı. Peki drift sınıfına yeni araba gelmiş mi bakalım? Drift sınıfına yeni araba gelmiş mi? Sanırım bu gelmiş. Evet. Bu vardı zaten. Bunlar vardı zaten. Camaro bu var mıydı? Olması gerekiyordu. Sanırım o gelmiş. Porsche gelmiş mi yoksa var mı? Druf'muş pardon. Ford. Bu var mıydı lan? Oha, o zaten vardı. Lambo vardı. Lambo vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Tamam. Bu? Bu galiba yoktu. Yeni gelmiş. Evet. Şimdi ee, şuraya neler eklenmiş merak ediyorum. Mercedes'in olduğu yere. Mercedes'e bak be. Bu benim Mercedes mi? Benim Mercedes değil. Benim olsa şöyle şu köşede bant işareti oluyor arkadaşlar sizin olan arabaların. Yalnız Mercedesler ateş ediyor. Şey nerede? Mustang'i e, denetme şansın yok mu be? Nerede bu manyak Mustang? Bu manyak Mustang nerede? Araba çok iyi çünkü ya.
Evet, burada. Tamam. Tamam, ver onu bize. Bir test edelim. Üf, şuna baksanıza, çok tatlı olmuş araba var ya. Bayıldım. Of, kokpite bak. Kokpite bak sen be. Kokpiti de bir başka bunun. Çılgının. Şu öyle bir araba ki, araba öyle bir tasarlamışlar ki modifiye falan gerek yok ya. Şu canavara bak ya. Araba öyle tasarlanmış ki modifiye falan hiç gerek yok. Bu sefer şu yola gideceğim ya. Hep o yola gidiyorum. Güzel ya araba. Özellikle bu sefer önü çok hoşuma gitti arabanın ya. Ön tasarım baya baya muazzam olmuş. Şu arka farları falan da biraz şey yapabilirdiler. Herhalde o modifiye kısmına kalmış. Yalnız araba önden harbiden bir başka güzel olmuş. Asıl oğlum Nitro'ya. Nitro'yu biraz iyileştirmişler gibi. Bana öyle geldi. Ha bir de jump olayı çok iyileşmiş arkadaşlar oyunda. Jump baya baya uzağa gidiyor araba. No, eskisine oranla baya baya uzağa gidiyor. Karakterimizi böyle kullanmamız çok hoş olmuş. Evet arkadaşlar, The Crew ikide bir bölüm daha sonuna gelmiş olalım. Gelen güncellemelere az çok e, göz attık arkadaşlar. Tabii bir bölüme biliyorsunuz hepsi sığmıyor. Diğer haritadaki yarışlar falan sanırım aynı. Nitro gelen yenilikler gibi gibi Live Summit yeniliği var. Dükkanımızda gördüğünüz gibi yenilikler var ve gelen araçlar var. Gelen avatarlar var arkadaşlar. Evet. Başka e, aslında bakabileceğimiz... E, heh, bir de şuradan bahsedeceğim arkadaşlar. Dur, profile gir. Profile gir. Bir de şuradan bahsedeceğim arkadaşlar. Oo, bizim daha Bugatti almamışız ya. Açılmış bu bak. Icon pointlerimiz buraya nereye kadar açılmış? bin altmışa kadar gelmişiz. Şimdi arkadaşlar bir de şurada. Ee, şurada bakın. Şunları fullleyin. Bunları fulllememiz için tabii icon e, point almanız lazım. Şöyle şu an bende on iki tane icon point daha var ekstradan. Bütününü şu an paraya vermişim fazla para almak için. Oyunda para biriktirmek için. Şu e, bakın arkadaşlar, normal yarışlarda var ya. Diyelim ki online yarışa gireceksiniz millette kapışmaya. Bir, bu ekstra ekstra pump, e, wetlanded, wet la, işte ben isimlerini tam doğru okuyamıyorum da telaffuz edemiyorum şu an. Bunları arkadaşlar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş. Şu drift'e kadar var ya. Bunları tam fulllemeseniz de şunları özellikle fullleyin arkadaşlar ki bunlar çok e, şeyli.
Yani patlama, beceri, hızlı, hızlanma gibi gibi şeylerde bunlar işe yarıyor. Ben de şu an sıfır çünkü ben sırf e, serbest takılırken kendim para kazanmak için hepsini paraya vermiştim de şimdi onları zaten oralara şey yapacağım arkadaşlar, dağıtacağım. on numara beş yıldız olacak. Bunlar zaten hepsi full. Bunlar hepsi full gördüğünüz gibi. Evet, o yüzden icon point kasmanız lazım. Icon point nasıl kasacaksınız? Icon point kasma bölümünde başka bir zamana bırakalım. Video çok uzun olmasın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar The Crew ikinin de daha The Crew ikide bir bölüm daha sonuna gelmiş olalım. Yalnız şu manzara gerçekten çok hoş olmuş. Arka plan, şu köprünün oradan öyle geçişi harika, güzel, hoşuma gitti. Evet, bölümü sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ve oyunla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biz de belli bir fikirlere sahip olmuş oluruz sizin yorumlarınız şeklinde. Ona göre The Crew olayla düşüncelerimiz daha da değişmiş olur. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.